Yeni yuvana hoş geldin. Başarını yürekten kutlarız. Bugün kaydını yaptırarak geleceğe, umuda, hayallere uzanan yolculuğun en başında yerini alacaksın.
Aldığımız her kararın geleceğimize yön verdiği aşikardır. Seni geleceğinle ilgili çok önemli konularda bilgilendirmek için buradayız.
Bazı suç odakları faaliyetlerini yürütürken geleceğe ve umuda uzanan yolculuğunda karşına çıkarak sosyal medya, arkadaşlık veya hemşehrilik ilişkilerini istismar edebilmektedir.
Özellikle eğitim sürecinde kayıt esnasında yardımcı olmak, kalacak yer temin etmek, burs veya ekonomik destek sağlamak, eski ders notlarını paylaşmak gibi bahanelerle sana yaklaşmak isteyenlerin olabileceğini hatırlatmak isteriz.
Yüz yüze kayıtlar üniversite görevlileri tarafından kampüs alanı içerisinde yapılmakta, sorularına üniversite görevlilerince cevaplar verilmekte ve ihtiyaçlarına çözümler üretilmektedir.
Gençlik ve Spor Bakanlığımıza bağlı kredi ve yurtlara bakanlık web sayfasından, üniversitelere veya kamu kurum ve kuruluşlara bağlı öğrenci yurtlarına da kurumların web sayfalarından başvurmanı öneririz.
Özel yurt tercih edeceksen Milli Eğitim Bakanlığı ve Valilik tarafınca izinli olup olmadığını sormalı, faaliyet izin belgesinin bulunup bulunmadığını öğrenmelisin. Kaçak yurtların, apart dairelerin veya suç odaklarına ait yerlerin öğrenci yurdu gibi gösterilmeye çalışıldığını bilmeni isteriz.
Doğru ile yanlışın karıştırılabileceği, maskelerle kendini gizlemeye çalışanların olabileceği bu yolda seni kucaklamak üzere bekleyen aileni ve geleceğini her zaman hatırla.
Üniversitelerin dinamik ortamında güvenli bir eğitimle geleceğini şekillendirmen için üniversite yönetimleriyle işbirliği içinde çalışıyor, Emniyet Müdürlüğü görevlileri olarak seni bekleyen bilimsel araştırma ve eğitim çalışmalarına destek veriyoruz.
Bugün başladığım bu yolculukta bize olan güvenin ve üniversitelerimizde yaptığımız işbirliğiyle seni el ele güvenli bir şekilde geleceğe doğru emin adımlarla uğurluyoruz. Yolun açık olsun.
Yolun açık olsun.